Asrın projesi olarak adlandırılan Marmaray'da elektrik kesintisi ve kapı arızası sebebiyle ara verilen seferler yeniden başladı. Kısa sürede seyahat etmek ve boğazın altından trenle geçmek isteyen vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği proje sayesinde Ayrılık Çeşmesi, Üsküdar, Sirkeci, Yenikapı ve Kazlıçeşme hattında ulaşım toplam on altı dakika sürüyor. Biz de Emlakwebtv olarak bu anı deneyimlemek için Ayrılık Çeşmesi'nden Kazlıçeşme'ye doğru yola çıkıyoruz. Marmaray'da Ayrılık Çeşmesi istasyonundayız. Saatlerimiz on dört on dördü gösteriyor. Birazdan arkamda görmüş olduğunuz trene binerek Kazlıçeşme'ye doğru yola çıkacağız. dört dakikada Üsküdar'a ulaştıktan sonra sıra merakla beklenen Boğaz geçişine geliyor. altmış iki metre derinliğiyle dünyanın en derin batırma tüneli olma özelliğini taşıyan Marmaray'da Üsküdar-Sirkeci hattındaki Boğaz geçişi sadece dört dakika sürüyor. Şu anda Boğaz'ın altmış iki metre altında Marmaray'dayız. Üsküdar istasyonundan Sirkeci'ye doğru gidiyoruz ve sadece dört dakika sonra Asya kıtasından Avrupa kıtasına geçmiş olacağız. Boğaz geçişini tamamlayıp Avrupa yakasındaki son durak olan Kazlıçeşme'ye ulaştığımızda on altı dakikada on üç buçuk kilometre yolu geride bırakmış oluyoruz. Ayrılık Çeşme'de on dört on dört itibariyle başlayan yolculuğumuz Kazlıçeşme'de on dört otuz itibariyle sona erdi. Yani toplam on üç buçuk kilometre yolu sadece on altı dakikada aldık. Marmaray'a ilk kez binen vatandaşlar da hızlı seyahat etmekten oldukça memnun görünüyor. Hatta sırf Marmaray'a binebilmek için Erzurum'dan İstanbul'a gelenler bile var.
Ben Erzurumluyum, kuaförüm. Bu açılış için geldim. Bir iki gün daha kalıp gezip hele gideceğim.
Kültür başkentine böyle şeyler gerekli. Türkiye çok hızlı gelişiyor. Allah razı olsun bunu yapanlardan. Yani Türkiye, İstanbul çok büyük şehir. Neredeyse yirmi milyon nüfusu var. Bu tür şeyler hem yani trafiği rahatlatmak için hem sağlığımız için, yani şimdiki egzoz dumanları falan bitecek mesela, çok büyük bir rakamdan bahsediyorlar. Allah razı olsun.